Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çantamda ne var videosu çekeceğiz. Çantalarımı göstereyim. Bu en sevdiğim sırt çantalarından biridir. Arkadaşlar Pondufa'da e, güzel böyle yumuşacık bir çanta.
İnci merhaba. O çantan çok güzelmiş ve kocaman.
Evet arkadaşlar, bu kocaman. Hem bu iki sırt çantası arkadaşlar. Aslında bir tane. Bakın arkadaşlar, bu bir tavşan. Tavşan bakın sırtına bunu takmış.
Sırt çantası, evet.
İki tane. Biz biz de takarız, o da takıyor. İki çant, iki sırt çantasını bir bir çant, bir e, sırt çantasını iki kişi takıyor.
Çok çok takıyor, evet.
Arkadaşlar burada da yine puflu bir çanta var.
Yumuş yumuş görünüyor.
Böyle göstereyim.
Arkana yaslan lütfen, rahat ol. Evet, bugün çantamda ne var videosu çekiyor İnci. Çok merak ediyoruz çantanda neler olduğunu. İki tane çantamı taşıyorsun genelde.
Evet, genelde iki çanta. Arkadaşlar bu benim gözlüğüm. Tatile gittiğimde takmayı seviyorum. En sevdiğim gözlüğüm.
Taksana bakalım nasıl oluyor. Ay çok yakıştı, çok yakıştı. Gözlüğünü çok beğendik.
Arkadaşlar bunu da yanımda taşıyorum. E, boyama yapmak için.
O nedir?
Arkadaşlar bu böyle bir sıradan bir tavşan havucu ama hokus pokus. Ay, ay hokus.
<laughs> Yapamadın sanırım.
Ha dur. Hokus pokus. Arkadaşlar bir kaleme dönüştü.
Çok güzel ve çok ilginç ve küçücük olduğu için sanırım yer kaplamıyor. Tam çantaya atmalık. Başka neler var?
Arkadaşlar bu da bunu biliyorsunuz.
Toka, evet, o tokaları takmakta ben çok zorlanıyorum.
Evet.
Sen kolayca takabiliyor musun?
Evet. Böyle arkadaşlar saçınızı topuz yapıyorsunuz. Sonra e, tokanın yarısını şuradan geçiriyorsunuz. Sonra böyle takıyorsunuz abi.
Evet.
Ben öyle yapıyorum. Arkadaşlar bunu hep yanımda taşırım. Küçük ya küçük yeğenlerim, kuzenlerim, onları oynatmak için.
Çok eğlencelisin. Sen çok eğlenceli bir abla ve kuzensin.
Merhaba, ben bir tilkiyim.
<laughs> Çok güzel. Onu sana öğretmenin mi hediye etmişti?
Evet arkadaşlar, her gün uslu duran kişiye böyle kuklalar verirdi. Artık kuklalar bittiği için rozetlere başladık. Arkadaşlar burada kalpli böyle bir makyaj şeyi var.
Bravo sana, sen de kazanmışsın.
Burada arkadaşlar böyle em, boyayabiliyorsunuz yüzünüzü.
Hı hı.
Tabi boyamayın. Böyle kalp bilmem ne bilmem ne. Yani bir şeyler çizmeyin. O şey için sadece. E, böyle hani oluyor.
Aa, eyeliner. Ablalar bazen eyeliner çekiyor. Diğer tarafı ne?
Evet.
Diğer tarafı kalp mi onun?
Evet arkadaşlar, gözüme de kalp yapıyoruz. Teyze benim gözüme kalp yapar mısın rica edersen?
Tabii ki. Şurayı yapalım.
Düz yaparsan olur.
Aa, çok güzel oldu. Şu tarafa da yapalım mı?
Olur. Arkadaşlar bu kalpli damga, bu, bu kalpli damga sayesinde çok güzelleşebiliyorum.
Çok eğlenceli. Sen zaten çok güzelsin ama bu da sana bir ekstra renk kattı. Başka neler var çantanda?
Arkadaşlar. Arkadaşlar işte poniliğe bir şey çıt çıtlı toka bulunduruyorum çantamda.
Çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle sallama bakalım. Evet, içi pullu. Şöyle netleştirdik. Evet.
Arkadaşlar takayım mı?
Olur.
Arkadaşlar örüğünden dolayı takamıyorum ama şöyle gösterebilirim.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar çantam güzel koksun diye yanımda ekstradan kalp şeklinde bir sabun taşıyorum.
Gerçekten onlar e, koku veriyor mu çantaya İnci?
Tabii ki veriyor. Hatta çok azıcık açık bırakırsan çantan çok güzel kokuyor. Çok açarsan çantan ağır kokuyor. Hani bazı parfümler arkadaşlar çok böyle sıkarız ya ağır koku olur. Bu da onun gibi. Böyle.
Ben de mutlaka çantama bir sabun koyacağım. Sen kalpleri çok seviyorsun sanırım. Çünkü çoğu şeyin kalpli.
Evet arkadaşlar, çoğu şeyim kalpli. Gözlüğümdeki desenler bile arkadaşlar.
Çok güzeller. Başka neler var çantanda?
Şu sabunu koyup göstermeye devam edeceğim.
Peki, bekliyoruz sabırsızlıkla.
Hı? İşte arkadaşlar. Deniz kabuğu aynası.
Çok güzel İnci. Sanki bir mücevher gibi İstiridye'den. Adınla çok uyuşmuş. İnci ve İstiridye. Biliyorsun İstiridye'lerin içinde inciler vardır.
Evet. Arkadaşlar bu benim e, arkadaşım aslında benim eniştemden e, bunu sipariş etmesini istemişti. E, biraz çok gelince e, bir tanesini de ben aldım.
Çok güzelmiş.
A- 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 arkadaşlar benim odamın lila rengi gibi bu da lila renk. Benim odamın duvarları e, tabii bu değil.
Evet, rengi çok güzel.
Arkadaşlar bu oyun odam. Başka bir odam daha var. Hatta bir başka bir, bir tane e, dün müydü neydi bir Elsa videosu çekmiştik.
Evet, orada odanı görebilirler.
E,
Yatak odası. Burası da İnci'nin oyun odası. Bir gün burada video çekeriz değil mi?
evet zaten çekmedik mi?
Evet, şu an buradayız.
Arkadaşlar sonra burada Nivea şey şef evet evet şeftalili arkadaşlar, yani şeftalili derken şeftali kokuyor.
Dudak nemlendiricisi mi o? Hmm, kokusu buraya kadar geldi. Siz de koklayın arkadaşlar. Birazcık da renk verdi. Çok azıcık. O da parlaklık sağladı. Çok iyi nemlendirdiğini buradan anlayabilirsiniz.
Arkadaşlar bu benim uğurlu deniz kabuğum.
Aa, peki.
Çok uğurlu. Çünkü çok zor buldum arkadaşlar. Denize bir gün daldım. Bu hikayeyi size anlatmak istiyorum. Denize bir gün daldım. Yüzdüm, yüzdüm, yüzdüm. Çok eğlendim. Bunu siz de yapıyorsunuz.
Tabii.
Ama yosunlar vardı. Bu yosunların arasından bunu buldum. Ama nasıl?
Yakından görebilir miyiz?
Bir balık, bir balık, bir balık sürüsü geçiyordu. Ve balıklardan biri birinin üstünde, yani üstünde derken yukarısında, ben balığım, su var daha burada. Bir de burada bu böyle suyun üstündeydi. Sonra pat diye bir düştü.
Aa,
Yani balık buradaki pat diye düşmez normalce. Bu pat diye böyle düştü. Ben böyle dalmıştım, bakıyordum denize. Yosunun tam ortasına düştü. Ben de aldım, artık bu benim uğurlu deniz kabuğum oldu.
her yere yanında mı götürüyorsun?
Tabii ki arkadaşlar.
Çok güzelmiş. Böyle bir uğurlu taşın olması beni çok mutlu etti.
Arkadaşlar.
O da ne? Ne oldu? Bir terslik mi var?
Arkadaşlar size göstereceğim göstereceğim. Arkadaşlar bu makyaj setimdeki makyajlar
Olamaz.
pembe puflu çantama birazcık dökülmüş. En sevdiğim çantam leke leke oldu.
Biz de bakalım. <gasps>
Of ya arkadaşlar.
Üzülme lütfen. Hemen bunu yıkarız ve makinede çıkar.
Evet.
Arkadaşlar bunu siz görmüşsünüzdür marketlerde, Nomer'inde, Neomer'inde, sonra şu Pandora'da. Arkadaşlar bugün biz Pandora'ya gittik. Ee, biz de böyle malzemeleri gördük orada.
Ya.
Neyse arkadaşlar şimdi böyle katalım.
Şu küçük şey neydi? O kenara koydun, onu anlayamadık.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim rujlarım, çilekli. Arkadaşlar bu gerçekten renk veriyor. Bu böyle sürmüyorsun. Şöyle şu minik neydi bunun adı? Serçe parmağı.
Serçe parmak.
Serçe cik cik cik. Serçe parmağımızı böyle sokuyoruz derine. Şeyi kırık.
Sanırım o birazcık bittiği için sen onu öyle kullanıyorsun. Ben sana yenisini alırım.
Teşekkürler. Böyle ben sürüyorum. Çok renk veriyor. Biraz. Şu an renk vermedi. Renk verdi. Ee, zaten video başladığında renkliydi. Çünkü ben video başlamadan önce saçlarımı yaptım. Sonra giyindim. Çoraplarımı giydim. Ee, sonra da en sonunda da kendime böyle yüzüme bir model vermek istedim. Böyle allığımı sürdüm. Sonra e, gözlerim şeyini sürdüm. Sonra da dedim ki şundan da süreyim.
Hı hı.
Videoda da göstereceğim. Ee, böyle değişiklik olsun dedim. Arkadaşlar şimdi eşyalarımı yerleştiriyorum.
Büyük çantana geçelim hızlıca.
Evet hemen arkadaşlar hızlıca yerleştiriyorum.
Orayı çünkü çok merak ediyorum. Yani büyük çantaya ne koymuş olabilirsin ki? Bu küçücük çantaya dünyaları sığdırmışsın. İşte kız olmak herhalde böyle bir şey değil mi İnci?
Evet arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar ya buramız gelmez sinek ısırdı.
Hmm, çok kaşınıyordur.
Hı. Video, videonun başında zaten öğret Ay, öğretmenim diyecektim arkadaşlar. Videonun başında zaten arkadaşlar tanıtmıştım. Pof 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 muydu neydi? Neyse arkadaşlar çantamı açıyorum.
Peki, bekliyoruz sabırsızlıkla.
Bakalım bu çantamın içinde ne var? Ben de hatırlamıyorum. Yıllardır yıllardır çantamın içinde bunlar var.
Çok tatlısın. Yıllardır çantanı açmıyor musun?
Tabii ki açıyorum arkadaşlar ama bu yıla yeni girdik. iki bin yirmi beş yılına.
Evet, doğru.
O yüzden bu yıl hiç açmadım. O yüzden hatırlamamışım.
Bir kitap çıktı. Sen herhalde bir e, okuma kurdusun.
Kitabı arkadaşlar çikolata kokulu masallar kitabı arkadaşlar. İçi kokuyor.
Gerçekten çikolata kokuyor mu?
Evet arkadaşlar ama kokusu biraz gitmiş olabilir. Çünkü ben uzun zamandır bunu kullanıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır kullandım zaten anlaşılıyor. Bakın.
Evet, bayağı sayfalarda ilerlemişsin.
Kitap Hamam Böceği ve Patey'de kalmışım.
Çok güzelmiş kitabın. Yanında bir kitap taşımanı yani takdir ettim seni.
Arkadaşlar bunu size göstermeyi çok umuyordum. Ve bir video çekmeye karar verdim ki size bunu göstereceğim.
O not defteri mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar sıradan bir not defteri diye sanmayın. Bu hem kilitli hem istediğiniz zaman buraya böyle puflu şeyler takabiliyorsunuz. Böyle takma yeri var. Şöyle yapıyorsunuz. Burası açılıyor. Böyle. Sarı ve yeşil ve mavi.
Çok tatlıymış. Özel olmazsa içinde görebilir miyiz?
Tabii ki böyle arkadaşlar. Burada bir yılbaşı resmi var. Diğer sayfa. Burada bir kuş resmi var. Kuş resmi çizmeye çalışmışım. Burada saatler var.
Çok eğlenceliymiş not defterin.
Burada bir e, şey e, yılbaşı sahilinde balıklar eğleniyor. Burada çizgi çizgi çizgi. Bunlar arkadaşlar var.
Çok eğlenceli.
Değil mi?
Başka neler var çantanda?
Arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Hep yanımda taşıyorum.
Hello Kitty.
Hello Kitty.
Çok tatlıymış Hello Kitty'nin.
Arkadaşlar size bir gösteri yapmamı ister misiniz?
Evet.
Merhaba. Ben Tilki. Ben Hello Kitty. Tanışalım mı? Tanışalım. Benim adım Hello Kitty. Benim adım da Kurnaz Tilki. Seni yemeye geliyorum. Har har. Aa! <laughs> Arkadaşlar tilkiler kurnaz olur genelde.
Çok eğlenceliydi. Evet. Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar buna bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel kokuyor ve simli, içinde simler var. Çok güzel kokuyor.
Bakabilir miyiz yakından simlerine?
Arkadaşlar simlerini şöyle bir sallayınca oluyor.
Wow, çok iyi.
Bir de arkadaşlar şuradan da simlerini daha yakından görebilirsiniz. Şöyle şurası var ya arkadaşlar.
Evet.
Sıkma yeri. Orada da simleri kalmış. Bir sıkmayı deneyeceğim.
Hmm. Biraz geride oturur musun? Teşekkürler. Tam seni alamadım çünkü.
Tamam. Aa, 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 arkadaşlar biraz fazla oldu galiba.
Çok güzelmiş.
Hah, arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ellerin de simsim oldu. Çok güzel. Başka neler var videonda? Ay pardon, çantanda. Arkadaşlar benim de bazen dilim sürüşüyor. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar bir tane daha parfüm var.
Hmm.
Bunu herkeste vardır kesin. Herkes çantasına taşıyordur.
Mis gibi bebek kokuyor onlar, biliyorum.
Dalin. Banyodan sonra ben hep sıkıyorum. Çok güzel olur. Arkadaşlar gerçekten sıkıyorum.
Tabii inanıyorum.
Teyze gerçekten.
İnanıyoruz bebeğim. Bebekler için çok güzel bir koku ve senin için de.
Çok güzel. Arkadaşlar bu da böyle bütün bütün çeşitleri var. Mesela ben yoncalıyı almışım. Hayır hayır, çiçek bahçesi bebek kolonyası. Çiçek bahçesili.
Hmm.
Şeyini almışım. Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Tabii. Yeter yeter. Çünkü çok baskın bir kokusu olduğu için burayı şimdi sarar senin kokun.
<clears throat> Arkadaşlar bunun kapanması da zor.
Sonra ben kapatırım, istersen kenara koy.
Yuvarlak yuvarlak kapanmıyor. Mesela bunun burası şey ama aa, bunun kapağını da kapatmayı unutmuşuz.
Evet.
Hmm.
Başka neler çıkıyor?
Son olarak arkadaşlar benim canım çok çikolata çekti. Biraz çikolata yiyelim mi sizinle?
Olur ama o çikolata değil, bizi kandırıyorsun.
Arkadaşlar bu çikolata, çi, çikolata kokulu defter. Arkadaşlar bunun gibi bunun gibi değil. Bu normal masal defteri. Sadece çikolata kokuyor içi. Bu dışı kokuyor. Ve arkadaşlar şuraları simli.
Çikolata kokulu not defteri.
Benim şey ruj sürdüğüm için rujum biraz simliydi. O yüzden burası sim oldu. Yoksa bak arkası sim değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar böyle ödevlerimi yazıyorum. Resimler çizebiliyorum. Bu da böyle çikolata kokulu bir not defterim.
İnci, bizimle çantanın içindekileri paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çantandan çıkanlara bayıldım.
Benim için zevkti. Görüşürüz arkadaşlar. Çantamda ne var videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayalım.
Görüşürüz arkadaşlar.